Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda ilave maceranın üçüncü haftasını oynayacağız arkadaşlar. Languria Kalesi yarıkları, yeraltı mezarları macerası geldi gördüğünüz gibi. Bir kere giriş yaptım. Önden bir görmek için nasıl olduğunu, e, efsanevi zorluğuna baktım. Evet, bir kere tamamlayınca biliyorsunuz yeni anahtarımızı alıyoruz arkadaşlar. Languria Kalesi, Kalesi yarıkları yeraltı geçitlerinde herhangi bir zorluk seviyesi yarık patronunu yen diyordu. O yüzden üçüncü anahtarımızı da alıyoruz. Dördüncü anahtarımızı haftaya alacağız. Şimdi ben bu hafta da e, anahtar kullanmayacağım arkadaşlar. Size de kullanmamanızı tavsiye ederim. Tabii e, daha doğrusu altı yıldızlı parça peşindeyseniz kesinlikle kullanmamanızı öneririm. Nedenini anlatacağım birazdan. Evet, şimdi efsanevi zorlukta iki kere bir oynayacağız arkadaşlar. Bu takımı kullanacağım. Sabah yıldızı son boss burada arkadaşlar. Unutmayın. Resimde kim varsa son boss odur. Evet, sabah yıldızı için Magneto getirebilirsiniz. Alev Adam getirebilirsiniz. Takviye açmayan herhangi bir hero da getirebilirsiniz arkadaşlar. Rahatça halledersiniz. Kanama bağışı bir de olur. Evet, şimdi maceraya başlıyoruz. Unutmayın. Maceraya girdi mi çıkış yaptığınızda giriş hakkınız gidiyor. O yüzden tamamlamadan çıkmayın. Evet. Dediğim gibi anahtarı kullanmayacağım bu haftada da arkadaşlar. Peki neden? Şimdi şöyle, ben son haftada da bin e, altı yıldızlı parçaya atlayacağım arkadaşlar. Ama neden bu haftaya atlamıyorum eğer bin e, altı yıldızlı parçaya atlayacaksam? Son haftada da çünkü bin, bin tane altı yıldızlı parça verecek arkadaşlar burada gördüğünüz gibi. E, yani miktar artmıyor. Neden bu hafta atlamıyorsun? Şundan ötürü. Bu hafta gördüğünüz gibi bir de yedi yüz altı yıldızlı kahraman kristal parçası var arkadaşlar. Ve şöyle portala baktığımızda e, yedi yüze gitme ihtimalimiz yüzde on beş ama bine gitme ihtimalimiz yüzde on. Yani iki tane ihtimal var. Toplam yüzde yirmi beş ihtimalle altı yıldızlı parçalara gidebiliriz arkadaşlar. Ama son haftada sadece bir tane altı yıldızlı parça olacak. Yani o da binlik olacak. Bu yedi yüzlük olmayacak. Son haftada sadece binlik olacak. Ee, her haftanın ödüllerini paylaşmıştım arkadaşlar. Bu videonun sonuna da koydum. Oradan bakabilirsiniz. Yani son hafta altı yıldızlara atlama şansım yüzde on olacağı için anahtarları son hafta kullanmanın daha mantıklı olduğuna karar verdim. Çünkü bu haftada e, rastgele atladığımız zaman altı yıldızlara gelme şansımız yüzde yirmi beş olacak. Ya yedi yüz ya bin. Birini atlayabiliriz. Onun dışında diğer ödüllerden de üç bin beş yıldızlı kristal parçası güzel. Bir de beş bin güzel. Gerisi kötü. İlk girdiğimde üç bin beş yıldızlı parçaya atladım arkadaşlar. Bakalım şimdiki iki girişimde nereye atlayacağız? E tabi bu herkesten herkese değişir arkadaşlar. Bu oyunun R N G'sine bağlı. Mesela yüzde yirmi beş altı yıldızlıya atlama şansım var ya, bir kere bile atlayamayabilirsiniz. Ama tabi şans daha yüksek olunca bu metodu yapmak daha mantıklı. Evet, şimdi zıplıyoruz ve beş bine geldik. Peki beş bin beş yıldızlı parça alacağız. Evet. Magneto, Cable ve Apocalypse takımını yaptım. Magneto zaten teknolar için direkt arkadaşlar. Her sınıf, yani hepsinin sınıfı aynı ama Magneto teknoların da üst, yani teknolarda da üstünlük sağlıyor ya. Tabii metallerse. Metal değillerse üstünlük sağlamıyor.
Ah, şu aslında şimdi Kozmik Alet sürücüyü getirecektim ama şu an ittifak savaşında o. Sezon arası savaş. Ondan buraya getiremiyorum. Manyeto'nun bu arada yere düşürdüğünde kazandığı hünerler çok daha değerlidir arkadaşlar. Çok daha fazla saldırı verir onlar. Ondan ben ilk önce hep onları biriktiririm. Sürekli yere düşürürüm. Şimdi ama artık sona geliyoruz. O yüzden iki katına çıkartabilirim hünerleri. Burada ağır saldırıyı yüklerken kazandığımız hünerler çok daha az veriyor. Şu bir kere daha yerimizde yapalım. Aynen kırka çıktık. Ay dayak yedim. Tüh, L üç atacağız. Direkt yüzde elli altıdan sıfıra inecektir zaten. İlk vuruştan. Aa, inmedi. yirmiye indi. Şaşırdım. Tabi bunların e, canı da yüksekti. Yani P S otuz iki bin falandı yani normal. Evet, devam ediyoruz. Sıradaki kırmızı cin. Evet, direkt L birini attırdığınız sürece çok basit arkadaşlar. Ay. Bloğa basamadım. <laughs> O yenileme açtı. Ne güzel. Cable'ın yenilemesini çok seviyorum. Yani canını çok güzel yeniliyor çünkü. Toparlanma ustalığım da full çünkü. O da yardımcı oluyor. Evet, beş bin parçamızı aldık arkadaşlar. Şimdi köstebek adama gireceğiz. Apokalips kullanayım onda da. Böylece hiç temizleme yapamaz. Bir mutant kullanırken zaten köstebek adama karşı yüzde yetmiş beş ihtimalle temizleme yapar. Ama apokalips olunca o yüzde sıfır arkadaşlar. Yine canavar kütlesi kazanır ama temizleme yapamaz. Hiç geriye çekilmekle uğraşmak istemedim ona. Evet, çılgınlığı hazır. O direnme yapıyor, doğru. Şöyle bitirelim. Evet, hallettik. Şimdi boss'a gidiyoruz. Karolarını da okuyacağım boss'un.
Evet, sabah yıldızı dediğim gibi boss. Cable'da, Magneto'da uygundur. Apocalypse'de uygundur. Şimdi Kırma, Staggering Beauty, Dalavere Block ve Kılıç Ustası var arkadaşlar. Kılıç Ustası o kadar önemli değil. İki adetten az ruha sahipse bir adet kazanıyor. İki ruhlara başlıyor yani. Evet, kırma arkadaşlar. Saldırgan bir etkisinin etkisiz bırakıldığı her defasında muhafızın değiştirilmiş saldırı puanı yüzde otuz kısmına eşit miktarda ani doğrudan hasar alır diyor. Yani e, etkisiz, yani iptal yemeyeceksiniz. Etkisiz bırakma yemeyeceksiniz. Şu Staggering Beauty karosuna dikkat edin. Bu İngilizce yazılmış. Diyor ki e, savun, savun, e, savunan kişiye yakın olduğumuz zaman arkadaşlar saldırgan her üç saniye arayla üstüne sendeletme zayıflatıcısı alır. Sonraki takviyesini etkisiz hale getirir. E, rakipten uzak durmak, yani savun, savunan kişiden uzak durmak bu sendeletmelerin yavaşça düşmesini sağlar diyor. Yani çok yakın durmayacaksınız sabah yıldızına. Eğer yakın durursanız üstünüze sendeletme zayıflatıcısı alıyorsunuz ve sonraki takviyeniz e, iptal ediliyor ve bu kırma yüzünden de patlama hasarı alıyorsunuz arkadaşlar. Hatta patlama değil, doğrudan hasar alıyorsunuz. Ondan dikkatli olun. Dalavere blokta da arkadaşlar siz ona siz rakibe her siper yaptığınızda üstünüze hiddet alacaksınız. İşte bu Staggering Beauty karosu sizin bu hiddetlerinizi etkisiz hale getirmek için yani size bir dezavantaj aslında. O yüzden bu Dalavere blok karosunun e, yani sizde dezavantaja dönmesine izin vermeyin. Sabah, sab-, yani sabah yıldızını olduğunca kendinizden uzaklaştırın veya üstünüze e, sendeletme alırsanız hemen uzaklaşın ondan ki düşsün. Evet. Dediğim gibi alev adam uygundur. Ondan veya siper yapmadan oynasanız da uygundur arkadaşlar. Siper yapmayın derim. Takviye açmayan hero getirebilirsiniz. Şimdi burada kıyamet atlısı Cable kullanacağım ben. Böylece kanamalarından da hasar almayacağız. Çünkü değiştirilmiş saldırısı çok fazla hasar verecektir Cable'a. Onu hızlıca uzaklaştıracağım yanımdan her seferinde. Hiddetler de e, ağır saldırımın daha fazla hasar vermesini sağlayacaktır. Ne korkak çıktı bu sabah yıldızı. Heh. Şu uzaklaşalım. Hep uzaklaşıyorum gördüğünüz gibi. Yanınıza geldim, üç saniyeniz var. Hemen uzaklaşıyorsunuz ondan. Ve hallettik zaten. <laughs> Kıyamet atlısı Cable bitiriyor direkt. Magneto da çok basit arkadaşlar. Ama dikkatli olun. Hünerlerinizi iptal etmesin. Yine uzaktan oynayın. Zaten ağır saldırıyla uzaklaştırıyorsunuz Magneto'yla da oynarken. Evet, beş bin parçamızı aldık. Tabi bu üç yüz demirden mezar kristali parçası çok daha değerli benim için şu anda. Çünkü biliyorsunuz o kristalde altı yıldızlı hero çıkma ihtimali de var. Ama bunları en son kullanacağım. Hadi bir kere daha oynayalım. Sonra videoyu bitirelim. Bakalım bu kez nereye atlayacağız. Heh, bir görev daha yaptık. Evet, gömüt yağmacısı efsanevi görevini yaptık. dokuz K T beşimizi aldık. En son S beşler kalıyor arkadaşlar. Son hafta alacağız. on. on kez daha tamamlamamı istiyor. yüzde ikilik S beş. Evet, gidelim bakalım. Şimdi nereye atlayacağız bakalım. Deniyorum.
Evet, yedi yüz altı yıldız atladık. Bakın dediğim gibi arkadaşlar. Burada altı yıldız atlama ihtimalim daha fazla. O yüzden anahtar kullanmıyorum. Son hafta altı yıldız ihtim- atlama ihtimalim çok daha zor olacağı için orada kullanacağım. Ama son hafta e, altı yıldızlı imza taşı kristali de veriyor arkadaşlar. Eğer taş peşindeyseniz, ki zaten bu kristal arkadaşlar, yani genel taş vermiyor. Genel taş olsa ben belki genel taşı atlardım. Yine de taş peşindeyseniz o kristali de atlayabilirsiniz. Evet, kuru kafa temizleme yapmasın diye Apokalipsi getirdim. Ona kıyamet yani. Şunu da altı yıldızlısını buldum var ya. Mutant kadrosu gene ee, tamama yakın oluyor. Evet. İlk rakibimizi aldık. Böyle gruplarda görüyorum yedi ee, girişte de on beş yıldızlı imza taşını atlayanlar olmuş arkadaşlar. Gerçekten korkunç ya. Çok üzüldüm onlara. Evet, Cable'la devam edelim. Bu Black Bolt'u da yakın zamanda kopyaladım ha. İleride işime yarar mı acaba Black Bolt? Medusa ile sinerjisi onu mükemmel yapıyor yani. Ama kopyasının da yüksek olması lazım. Hiddeti o kadar güçleniyor çünkü ne kadar yüksekse. Zalimlikleri falan. Evet, Black Bolt'u da aldık. Bir de Doktor Voodoo kaldı. Sonra boss. Bu kez de Magneto ile almayı göstereceğim boss'u. İyileşme yapan birini Cable'la dövünce çok zevk alıyorum ya. İyileşmesini de çünkü çaresizlik ustalığı sayesinde bozuyorum. Ben de son seviye ustalık. Ah, uzanmadı. <laughs> O kadar güzel uzanıyor ki Cable'ın ağır saldırısı. Burada da uzanır sandım bir an. Evet. Şimdi gene sabah yıldızına geliyoruz. Evet, dediğim gibi Magneto'yu kullanacağım bu kez. Hadi kıyamet atlısı Magneto yapalım bu kez. Biliyorsunuz Magneto'yu kıyamet atlısı yapmak da çok fark ediyor. Çünkü özel saldırı üçündeki e, zırh kırmaları, kanamaları falan daha yüksek ihtimalle atıyor. Aynı şekilde özel saldırı birinde de. Gerçi özel saldırı birinde ihtimal yoktu galiba. <laughs> Özel saldırı üçü için olabilir sadece.
Evet, Manyeto'da da klasik aynı taktik arkadaşlar. Sabah yıldızı yanınıza gelir gelmez sanki yetenek isabeti düşmemiş gibi uzaklaştırın onu kendinizden. Hep uzaklaşın böyle. Duvara, duvar, duvara sıkıştırmayın derim onu. Böylece üstünüze sendeletme hiçbir şekilde almazsınız. Bir kere vurup geri kaçın. Evet, bekleyelim o gelsin. Siz gitmeyin. Aynen böyle. Evet, kırka çıktık. Gelsin özel saldırı ve yüz elli beş K'la bitiriyoruz gördüğünüz gibi. Evet. on üç vuruş. Cable'da on iki vuruşta mı almıştı ne? Valla ikisi de kıyamet atlısı çok iyi ya. Gerçi Cable'ın kıyamet atlısı olması şart değil ama sabah yıldızına karşı bir avantajı var tabii ki. Evet. İşte bu da üçüncü haftanın, e, yarıklarıydı arkadaşlar. İlave macerasıydı. Dediğim gibi sabah yıldızına takviye açmayan biri, kanama bağışığı biri, e, alev adam, böyle bilim hero'ları kullanabilirsiniz. Benim kullandığım hero'ları kullanabilirsiniz. Onun dışında dediğim mantığı sakın unutmayın. Bu hafta altı yıldızlı parçaların peşindeyseniz anahtarlarınızı kullanmayın. Ben bir, bir anahtarımı ilk haftada kullanmıştım arkadaşlar. İlk haftada da bin parça altı yıldız atlamıştım. Ondan fark etmiyor benim için. Ee, ama bu hafta kesinlikle anahtar kullanmayın altı yıldız peşindeyseniz. Çünkü dediğim gibi yüzde yirmi beş ihtimalle bu altı yıldızlı parçaları atlayabilirsiniz. Ama son hafta yüzde on şansla atlayacaksınız. O da sadece bin parça. Ondan son hafta anahtarlarınızı kullanın. Şansınızı, e, yükseltin bu sayede bu hafta. Evet, bu videomun sonuna geldik arkadaşlar. Anlamadığınız bir yer varsa sorabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.